Para Meryem Hanım.
Ne işin var senin burada?
Ee, konuşmamız lazım.
Konuşmamız burada mı?
Evet. Benim için fark etmez. Ben her yerde konuşurum.
Ne oluyor lan burada? Ne dolap, ne dolap döndürüyorsunuz siz ya?
Ben Zeynep'i hala çok seviyorum Meryem Hanım. Hem de her şeyden çok.
Sen Zeynep'i sevmiyorsun. Sevseydin bir başına bırakmazdın.
Siz onu bilemezsiniz Meryem Hanım. Ben o an baba olmak için kendimi hazır hissetmiyordum. Yani net bir şekilde önümü görmem gerekiyordu. Amacım Zeynep'i kaybetmek değildi ki.
Ama onu kaybettin Ertan. Şimdi ona ve kararına saygı duy ve bizi rahat bırak.
Bakın Meryem Hanım, siz bizim Zeynep'le nasıl bir çift olduğumuzu bilmiyorsunuz. Yani biz birbirimize deli gibi aşıktık. Gözümüz hiçbir şey görmüyordu başka. Zeynep bir çırpıda benden vazgeçmiş olamaz, imkansız yani. Sırf beni unutmak için gitti o adamla evlendi. Yani kalbimin sesini dinliyorum. Hala onun da beni sevdiğini şuramda hissediyorum ya.
O senin kalbinin sesi değil evladım. Vicdanının sesi. Zeynep kocasına aşık. Onunla da seni unutmak için değil, aşık olduğu için evlendi. Şimdi kocasıyla, çocuğuyla...
O çocuk var ya o çocuk. O çocuğun benim olması için her şeyimi verirdim biliyor musunuz?
Ha sen bayağı kendini ciddiye almışsın. Ama sen Zeynep'in hayatında bir hiçsin.
Hmm. Benim bir hiç olmadığımı eninde sonunda hepiniz anlayacaksınız. Zeynep'in hala beni sevdiğini.
Yeter. Hastasın sen ya. Hastasın. Ya kendine gelip Zeynep'i rahat bırakırsın ya da kendine gelmen için ben senin hiç hoşlanmadığın şeyler yaparım.
Hmm.
Hı.
Beni tehdit ediyorsunuz yani yine.
Ay çok mu açık oldu? Sakın bir hata yapayım deme. Akıllı ol.
Şimdi yaktım seni Ertan.
Eğer benden habersiz saçma sapan bir şeyler yapmaya kalkarsan seni öldürürüm. Ne oluyor be?
Selin! Selin!
Ne var?
Ha? Konuşmamız lazım, çok acil.
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı bizim.
Ya kızım, önemli diyorum ya, önemli.
Sorun da o ya. Biz önemli meseleleri konuşamıyoruz zaten.
Ya kızım, ananla, ananın spor hocasıyla ilgili ya.
Ne olmuş ona?
Ya otur. Hiçbir şey olmamış Selin. Yani hiçbir şey olmamış. Adam turp gibi. Daha demin gördüm. Meryem yengemle konuşuyorlardı.
Ne diyorsun sen ya?
Ya. Ya kızım bu adam ne yapmaya çalışıyor Allah aşkına ya? Bir sizin evde, bir bizim evde. Ha? Ben var ya bu adamın ağzını yüzünü artık kıracağım ya.
Başlama yine. Sus.
Ya sen de başlama başlama diyorsun, böyle elimiz kolumuz bağlı adamın her şeyi bok etmesini mi izleyeceğiz ya? Adam burnumuzun dibine kadar girmiş.
Evet haklısın. Fazla oldu artık bu Ertan. Yani bu adamdan kurtulacak kesin bir yol bulmamız lazım.
Ya adama ne yaptıysak geri geldi yani. Bu sefer geri gelemeyeceği bir yere yollayacağız onu.
Mesela nereye?
Mesela ahirete, öbür dünyaya. Oradan geri gelen yok yani.
Küçük reis konuştu.
Ne ya? Allah Allah, ne var? Dökeceğiz ayağına betonu, atacağız denize. Gulu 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 bitti gitti işte.
Ha bir de katil olalım.
Selin, ben olmazsam, sen olmazsan.
Ne diyorsun sen ya?
Ya birinin bu işi halletmesi lazım diyorum işte.
Orhan, bana bir dürüst olsana.
Hı. Ben hep dürüstüm sana karşı kızım.
Senin o evlenmeyi düşünen beyninle bu fikri üreten beyin aynı mı?
Ha?
Salak mısın oğlum sen?
Doğru konuş ya.
Bir yandan katil olma planları yaparken bir yandan da evlilik hayalleri kuruyorsun.
Doğru konuş ama.
Ya ben ömür boyu seni mi bekleyeceğim? Askere gideceksin, asker yolu bekle. Hapse gireceksin, hapis yolu bekle. Başka derdin? Bir de zaman değil dedim diye kızıyorsun bana.
Kızım sen niye sürekli bu konuyu döndürüp döndürüp önümüze getiriyorsun ya?
Çünkü kapanmadı o konu.
Ka- kalbimdeki yara da kapanmadı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.